Kuyruk yepyeni ve çok eğlenceli bir bilgi yarışması. Her bölümde dörder kişiden oluşan 3 takım yarışıyor. Yarışmacılar ister kendi takım arkadaşı, ister rakip yarışmacı olsun, doğru cevap verdiğine inandığı kişinin arkasında kuyruğa giriyor. Doğru cevap veren yarışmacının kuyruğunda olanlar sorunun değeri kadar puanı eşit olarak paylaşıyor. Her etapta 3 soru ve bir oyun var. Her takım 3 joker hakkına sahip. Kuyruğuma aynısını ver. Kuyruktaki yarışmacıların her biri sorunun değeri kadar puanın tamamını alır. Kuyruğumda kimse olmasın. Yarışmacılar cevap verenin arkasında duramaz ve kuyruk dağılır. Kuyruğumdan tahsil et. Yarışmacı bütün puanı kazanır ve bu kuyruğundakilerden tahsil edilir. En yüksek puanı alan takım final kalır. Takımın en yüksek puan toplayan yarışmacısı final sorusuna doğru cevap verdiğini düşündüğü arkadaşının arkasında yerini alır. Eğer arkasında durduğu arkadaşı doğru cevap vermişse ödülleri ikiye katlanır. Ama eğer yanlış cevap vermişse evlerine ödüllerinin yarısıyla dönerler.